Artık iş dünyasında başarının parametreleri değişti. Zirveye gözünü diken şirketlerin finansal sermayeleri kadar entelektüel sermayelerinin de güçlü olması gerekiyor. Son dönemlerde yaşanan krizlerde görüldüğü gibi ayakta kalabilen şirketlerin en güçlü ortak özelliği kurumsal itibar. Global ortaklı şirketler kurumsal itibarlarını ifade edebilmek için tüm paydaşları gözünde bunu daha çok sürdürülebilir kılmak için kurumsal yönetişim ilkelerinden faydalanıyorlar. Bu araçları değerlendiriyorlar. Bu farkındalıkla Birgi Mefar grubu da tüm iç ve dış paydaşları için güveni pekiştirmek, değer yaratmak ve bu değeri sürdürülebilir kılmak adına yönetişim ilkelerini benimsedi. Birgi Mefar grubu bu deneyimi öğrenme serüveni ile bütüne entegre edip bir sistem haline getirdi. Avrupa'da steril üretim konusunda lider oyunculardan bir tanesi olmayı hedefleyen Birgi Mefar, yeni kurumsal yapısıyla artık çok daha çevik.